Gardiyanlar neden hala geri gelmedi?
Prenses, istediğiniz kişiyi getirdim.
Olamaz. Ondan özür dilesem iyi olur. Çıktığımda Cinu'yu bulmam gerek.
Kelepçelemekle kalmayıp dilini de bağladın. Nedense bunların hiçbiri bana yeterli gibi gelmedi. Sen ne dediğimi duymadın mı?
Prenses, ben delinin tekiyim. Lütfen beni serbest bırakın. Beni affedin.
<laughs> Bu mu? Serbest mi bırakayım? Ama ben kimim de böyle bir karar vereceğim? Bir rüzgar gibisin. Sen istediğin yere, istediğin zaman gidiyorsun. Hem de prensesin odasına bile.
Affedersiniz prenses. Bu hatayı tekrarlamayacağım. Ama acilen bir yere gitmem gerekiyor. Lütfen beni bırakın.
Evet, haklısın. Sonuçta Bağdat Krallığı'nın tüm sorumluluğu senin üzerinde değil mi? Sen beni aptal mı sanıyorsun?
Hayır, olamaz.
<laughs> Aman Allah'ım, işim bitti. Harikasın Meher. Şimdi bu aptal adam kiminle uğraştığını öğrenecek. Şimdi maskeli hırsıza gününü göster. Hadi bakalım.
Vallahi vallahi Habibi, tehlike geçti. Bir şekilde gölgeden kurtuldum ama o kişi yine peşimden gelecektir. Sahibime ihtiyacım var. Allah'ım, niye buraya geldim ki? Sahibime ihtiyacım var. Sahip, seninle bir daha asla görüşemeyeceğim. Ee, tamam, sonunda beni buldun.
İstediğin her şeyi yapabileceğini sanıyorsun. Sarayın kurallarını çiğnedin.
Evet prenses. Hayır, hayır hiç de değil. Bu, bunu asla yapmam.
Kırbacımı verin.
Ne? Neden? Ata mı ihtiyacınız var prenses?
Kırbacımı istedim.
K k k k k k k kırbaç mı?
Gösterdiğin bu çabaya karşılık bir ödülü hak ediyorsun. Özgür olmak mı istiyorsun? O zaman görelim şu cesaretini.
Bu aptal kız maskeli hırsıza ne diyor böyle? Dudaklarını okumak zorunda kalacağım şimdi.
Cesur bir şey yapmak zorundasın.
Şimdi beni bu saraydan dışarı çıkar.
Ve senin gözlerinden Bağdat'ı göreceğim. İnsanlarla tanışmak istiyorum. Ve bir prenses olarak değil, sıradan biri olarak. Sen, ben ve Bağdat. Beni anladın mı?
Sen, ben ve Bağdat. Ben de Meher'in maskeli hırsıza çok zor bir görev vereceğini düşünmüştüm. Ama o çok garip şeyler söylüyor. Ondan Bağdat'ı gezdirmesini istiyor. Ama maskeli hırsızın Meher'in teklifini reddedeceğinden eminim. Sonuçta o Prenses Yasemin değil. Ama onun çılgınlığı Meher'in öfkesine uzun süre dayanamayacaktır. Alaaddin, teklifini reddet.
Peki buna evet dersem beni bırakacak mısınız?
Sadece benim dediklerimi dinleyeceğine söz verirsen evet. Çünkü seni tanıdığım kadarıyla verdiğin sözden caymazsın.
Cinu, bugün burada bir söz veriyorum. Sana hiçbir şey olmayacak. Sana kimse zarar veremeyecek. Cinu'ya verdiğim sözü yerine getirmek için bunu yapmam gerek. Buradan çıkmak için prensese evet demekten başka çarem yok. Söz veriyorum prenses. Bugün size Bağdat'ı kendim gezdireceğim.
Aklını mı kaçırdın? Neden evet dedin? Meğer seni tutuklattı ama sen yine de onun teklifine evet dedin.
Gardiyan, onu bırakın.
Ah, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Acelem var gibi görünüyor.
Benim bir yere yetişmem gerek. Görüşürüz.
Bana bir cevap vermelisin şimdi.
Şu an hiç zamanım yok. Beni anlamaya çalış.
Maskeli hırsız. Senden elbet bir cevap alacağım. Anladın mı? Çünkü seni Meher'e Bağdat'ı gezdirirken durduracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.